Ne diyorum? Ya ama Ayaz ya, bunun yüzüne olmuyor.
Tamam.
Bak.
Salam. Salam yazdım. Salamın Allah'ını arkadaşlar. Yaşım 25.
Ya arkadaşlar ya, bu salak gerizekalı etmiyor.
Oğlum oyunda Dodi diye biri mi var? Allah Allah. Telif yemeyiz değil mi?
O sırada bir şeyler değiştirelim.
Telif yemeyiz değil mi lan?
Evet arkadaşlar.
Gökhan Left Game mi? Gökhan diye biri mi? Amına. Le abi game mi? Return to game mi?
Allah.
Gerek yok gelelim.
Bu ne?
Lobby'miz nasıl?
Bu ne?
Birazdan lobiden taşınacaksınız. Lobiden çıkacaksınız. Bro lobi ya. Adam hazır verme diyorsa oyun kendisi hazır veriyor yani. Anladın mı?
Zırhlı kaldım sana. Ya bastım. Yanlış oldu. Hadi. Kanki çıkalım buradan, tekrar başka bir şeye gelelim.
Emir giriyor. 8, 7, 6, 5. Sanki geçmeye başladı bak. 3, 1, 0.
Ben de arkadaşlar, ben de geliyorum. Lan.
Server çöktü. Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum.
Ya arkadaşlar. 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 Tekrardan girdik. Arkadaşım kodu yaşıyor.
Anneciğinin tatlısı ne yiyormuş orada babaannesi, annesi, annesi.
Bassana kanki. Hı.
Arkadaşlar girdim oyuna sonunda.
Evet.
Buradaydı o zaman.
Şimdi
Ben bir şey yemedim mi Haydar?
kankimle oynuyorum. Kankimle oynuyorum arkadaşlar.
Kıpkırmızı portakal gibi oldum. Emir gibi bomba gibi oldum. Emir neden bomba oldu?
Birden bomba gibi fırladı. Esmeye dönüştü sonra de unutmuş. Ne güzel şarkı söylüyor. Jeff the Killer.
Ha? Ayaz.
Ne?
Niye böyle? Simitler varmış lan.
Simit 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 simit.
Çay yaptılarsa çay var.
Kesik ama onlar.
Olsun.
Oo.
Ay yoruldum ben de.
Pasta koydum kafama. Mantar kaldı kafamda.
Çok kaldı kalın.
Çok küfür ettim.
Arkadaşlar pardon ya, duyuyorsun da.
Hayat K, Emir K. Abla. Jeff the Killer.
Arkadaşlar
Emir, Emir. Emir sesini
Yok canım. Ay canım.
tamam mı? Ha, kısık zaten.
Ay.
Ya değilim. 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 Ayaz sen. Arkadaşlar bu kesin Ayaz.
Anam nasıl bitirmiş kız bunu, nasıl bitirmiş be?
Arkadaşlar yalan söylüyor bu arada. Ben değilim.
Mamasını be.
Arkadaşlar vallahi bu. Bu kesin.
Ya benden şüphelenip duruyorlar arkadaşlar.
Soğuk doğru gitme, üşürsün.
Arkadaşlar yorum.
Hileci bunların hepsi.
Bütün ayakların üşür kızım.
Merhaba arkadaşlar.
Online. Ayaz neredesin? He? Kesin avcıdasındır sen. Avcılıktasındır.
Ne yapıyorsun be? Ben kardan adamla konuşuyorum.
Tabii tabii. Yalan atma.
Alın.
Ne?
Sen öldürdün.
Kız dışarı çıktı onun götü başı üşüyor.
Göster imposter.
Geri
Anne soğuk üşüyor.
Anam açık ya gözümden.
Sen içeride dur.
Hadi
Sen içeride dur.
Sandviç ekmekleri de var ya, onlardan da yersiniz. Oturun.
Ne giyeceksin sen?
Dökme.
Ömer bence bu diye biri var. Oha.
Gulü mü?
59.
Küçük terlikleri giy, küçük terlikleri al.
Ha Gulü.
Terlikleri yok ki burada.
Kara terlikler var ya, kimde onlar?
Ben de.
Tamam, kapat orayı. Niye Kızım ört gir gel.
Allah'ım yarabbim ya.
Kimmiş?
Eğlendim.
Lan kimi astılar?
Seni.
Lan beni.
<laughs>
Yakalandım.
Sensin değil mi?
Evet.
Bak ben de yiyordum. Ben dedim arkadaşlar.
Sana takip ediyorum.
Aa.
Beni koru.
Hadi gir oğlum gir. Boyuna su içmeyin, simitle yiyin.
Ha Emir, ben sabotaj yaptım. Sabotaj yaptım bir yere.
Merhaba arkadaşım. Ne haber?
O kardan adam benim kardan adamım çaldı.
Ne haber?
Sen benimle mi konuşuyorsun?
Ha, hala buradayız. Bir kişi bile girmedi.
Emir kolanı dökeceksin oğlum, kolunla değme.
Bu ne lan? Ben oyun oynuyorum.
Nasıl? Oğlum o ne biçim şey?
Yaptım. Benim değil mi? Benim. Değilmişim. Bak bu simit. Bak bu sert. Bunlar yumuşak.
Emir. Sana impostor'u söylüyorum.
Şöyle.
Impostor mor. 27.
Verdim. Bu elendi.
Skip bot.
Öğrenmiyorum. Ben oyun oynuyorum. <laughs>
Hı?
Öldürecek seni Emir.
Kim?
Yanında yanında hayalet.
Hayalet mi o?
Imposter hayalet bir tane seni öldürecek. Bak Muaz Muaz. Öldürür seni.
Aa!
Dur lan bunu.
Koş. Koş koş koş. Geliyor. Bu değilmiş. <gasps> Mod. O sonunda, yoksa beni öldürürdü değil mi?
Muaz. Muaz is imposter. Muaz is imposter.
Arkadaşlar impostor bu.
Hangisi? Evet o.
Muat. Söyle kanki arkadaşlarıma.
Imposter o arkadaşlar. O.
Konuşmuyor.
Sesim ona da gidiyor herhalde.
Gitmiyor.
Gitti, gitti, gitti.
Kazandık arkadaşlar.
Muat was not an imposter. Muat imposter değildi. Bir imposter kaldı.
Ya neden yalan atıyorsun?
Ben sonuçta hala imposterım.
Sen bu yalancısın ha.
<laughs>
Ölür ölmeye razı. Allah'ı Gerçekten Muat değil miydi?
Hı hı. Bu sefer gerçeğini söylüyorum bak cidden. Green Boy diye bir şey. Kafasında mantar var. Yüzünde kağıt var. Dum yazıyor. Yeşil kağıt. Kendisi de açık yeşil. Bu sefer gerçeğini söylüyorum. Gerçekten.
Sen değil miydi?
Ben de kazandım.
İnşallah ki sonra ben. Kesin ben olamayacağım yine. Sen bulunmasaydın beni öldürecektin değil mi?
Arkadaşlar dinleyin. O bulunmasaydı katil beni öldürecekti.
Emir sana kodu söylüyorum. L, X, L, Q, Q, Q.
Ben girdim ki. Ben girdim çünkü ya.
Sen yoksun ki oyunda. Benim oyunumda yoksun.
He tabi tabi. Sen benim önümde. Ben senin önündeyim ya. Ama benle dalga mı geçiyorsun değil mi?
Yok.
Arkadaşlar küfür etti.
Allah aşkına çatı. Ne?
Küfür etti.
Nerede?
Giriyor. Giriyor.
Yok ben girmiyorum.
Nasıl? Giriyor.
Sen ben de yoksun.
Bu ne? Bak. Sen impostorsun değil mi?
Oğlum benim şansım bitti bitti ya. Sen ne diyorsun?
Oynuyor, oynamıyor musun sen?
Oynuyor.
Mr. Beast, yapma Beast, Mr. Beast, yapma. Mr. Beast, the Hami Beast, Mr. Beast, Hami Beast. Düşünsene, bak şu var ya.
Hı.
Buna benim uzaya uçtuğunu düşünsene. Yukarıya gidelim abla. Geçemiyorum buradan ama hile bu. Hile var. Oy veriyorum. Hile var.
Oo!
Ayşe.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hadi bye.